Alayınıza meydan okurum lan. Anam kuleye girdim öldüm. Ya bilerek ölüyorum. Bitsin artık oyun ya. Neyini uzatıyorsunuz oğlum? Kazanamayacaksınız ya. Garen boyuna gidiyor. Boğuşuyor milletle. Kill'ini de alıyor. Ezreal da öyle. Sen öldün ki. üçte üç. Ama çıkalım artık. Oy anasını satayım. Gördün mü? Son anda geldi piçin şeyi. Ana oğlum o nasıl hasar lan öyle lan, dalsaymışık kesermişik ya. Yakarım yıkarım. Junk bendeyse sırt, sırtınıza yaz. Aman. Söyleyeyim ulan, bir artistlik şey söyleyecektim, onu da yapamadım. Junk üstte gank deneyecek diyecektim. Vallahi haritada gözüktü lan herif. Okyanus. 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 Şeyle şey koymuş. Rakibin piki güzel. Junkları çok güzel abi. O hero on numara hoşuma gidiyor benim de almadım onu. Red'e küçük bir yardımda bulunursanız çok iyi olur. Ya oğlum gel işte, gel gel. Hah, yardım et de be hızlıca keselim Red'i. Üstten buraya gidelim oradan. Zümrüt bir kaç yıldızım lan? Daha yeni terfiden düştüm. iki oyun loss, iki oyun win. Son oyunda da feederlar sağ olsun. Yine kaçıncı düşüşüm bu arada onu da söyleyeyim. Abartısız söylüyorum. Dördüncü denemem falan ya. Dört defa denedik. Elmas olamadık. Kaçışı yok. Elmas olacağız. T- Try bu şeye gitmez. Bu lige gitmez. Ama bana da fark etmez. Ya bana hep junk kalıyor anasını satayım. Ben normalde A D C falan oynamak istiyorum. Mid oyn- Özellikle bugünlerde mid'e çok saldım abi. Mid oynamak istiyorum. Ama kalmıyor. Adam ilk pick'ten kilitliyor. Bir de bu yeni hero gelmiş. Şu yengeci alıp Sivana yalnız başta çok güçlü. Yakalanmamak lazım ona. Öfke bitti bir anasını. Hero'nun pasifi öfkeyle işi bitiyor bu hero'nun. Öfkesi boş. Fight'e girerseniz o fight'tan bir cacık çıkmaz. Kazanamazsınız. Kesinlikle öfkeyi doldurup öfkeyle fight'e gireceksiniz yani. Buradan bir hamle bekliyorum ya. Artık atlasana oğlum, sen ne korkak malfsın ya. Başka bir malf olsa girmişti orada fight'a ha. Aşağı koridoru dikkatli ol. Çok açıksın. De bir şeyler oluyor. Mid'de o kadar agresif yapma başta. Çünkü junklar çok yakın. Oo, beş olmuş Sivana. Sivana beş olmuş. İnşallah bu çalıdan geçmezsin kanka. Güzel. Bu çalıdan geçme işi iyi oldu. Üst çok pasif oynuyor ya. Alt güzel düşürdü. Ben beş olamadım. beş olsaydım güzel agresif yapardık oraya. Mid yine bir agresiflik deniyor. Mid'e biraz yakın oynayayım. Junk gelirse beni görsün ki hemen geri çıksın. Junk üstte gank deneyecek diyecektim. Vallahi haritada gözüktü lan herif. Aga adam beş level ya. Adam beş level ya. Ananısını sikeyim. Bir beş olamadım ya. Bir beş olamadım ya. Olamadım abi, yok.
Satmadım seni. Bunu kestik. Sonunda beş oldum lan. Hayret. Oradan maviye geliriz zaten. Ejder bu koridorda. Şuradan red alayım. Para durumunda iki üç yüz. Benden önde onu kesmeme rağmen o da kill aldı çünkü. Aga ba-, ma-, şey çıkıyor, ejder çıkıyor. Bunu hızlıca keselim. Kesin üstte güzel bir fight dönecek şimdi. İyi izle bak. Rezal'ı iyi izle. Oğlum şunu anlamadığım bir nokta var. Ya Altın Ligi'nde herifler video çekiyor abi, yeni kanallar. Anasını satayım beş yüz bin izleniyor, şey beş yüz izleniyor, bin izleniyor. Biz bu ligde çekiyoruz. Aa çok kötü yakalandın kanka. Çok kötü yakalandın. Oğlum buna kim daldı bu daha erkenden adamlar ayaktayken? Seni kestim. Sana da vuracağım. Şimdi de çıktım, iki de ikimi aldım. Yakarım yıkarım. Junk bendeyse sırt, sırtınıza yaz. Aman. Söyleyeyim ulan, bir artistlik şey söyleyecektim, onu da yapamadım ya. altıya bir gidiyoruz. Güzel izliyoruz dayı. Ezerim, acımam. Junk bendeyse yaslan arkana otur izle beni. Gene söyleyemedim. Gene artistlik yapamadım. Ne diyordum ben? Ben şey diyordum kanka. Altın Ligi'nde herifler at lan şu topunu. Bak yine denk geldi. Altın Ligi'nde adamlar video çekiyor. beş yüz izleniyor. bin izleniyor. Ulan biz Zümrüt Ligi'nde ya benim kanal bir türlü daha öne çıkamadı ki ya. Aferin sana. Beklenen hareket. At bir aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin global. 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 Üstte adamlarının anasını bellediler. Sen daha midde duruyorsun ya. Salak adamsın anasını satayım. Anası bana buraya gidiyor. Oğlum senin canın ne öyle? Ne oldu lan orada? Kiloda iki kilo oldu. Kanka artık git işte daha. Git daha. Haydi. Haydi çık şuradan. Daha da yaklaşamaz bana o. Allah aşkına ne yaptığını bana bir söylesene ya. Allah aşkına ne yaptığını bir bana söyle birader. Buraya çıkmış. Şuraya da alayım. Hayır geri çekil başlama. Kenan güzel vuruyor kanka. Öyle de güzel vuruyor. Late'de de güzel vuruyor piç kurusu. Of. Güzel flash'ını aldık. İdare eder. Kenan geliyor yukarıdan. Benim ultim yok. Yakalanırsak keser bizi ha. Bir de buna dal. Anam anam arkası varmış o yüzden dalmış herif. Yuh be. Adicim kasıyorum be mübarek. Kanka o nasıl bir atlayıştı? Dur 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 dur. Ana oğlum o nasıl hasar lan öyle lan, dalsaymışık kesermişik ya. Sorry my friend. Ben şu an hiç ölmek istemediğim için çok pasif oynuyorum.
Birader sen ruh hastası mısın? Bak yine geldiler ya. Gittiler. <coughs> Gelen ölüyor işte. Gelen ölüyor. Neyi zorluyorsunuz oğlum? Amacınız ne? Ejder değil o. Baron değil mi o? Üstüme gel. Ejder, ejdermiş lan. Abo uyandık mı şimdi biz? Arkasındaki yanında var. Şimdi size bir ejder alma taktiği gösteriyorum. Bakın. Beni iyi izleyin. Aa lan oğlum neler yapıyor? Bak beni şaşırtıyorsunuz arkadaşlar. Cık. Yapmayın böyle şeyler ama. Aga öfkem yok. Öfkem yok. Sıkıntı yaşarım şu an ha. Vur lan şuna. Lan ne geri çekili, vur dibindeki adama. Bunu kestik mi zaten geride bir şey kalmıyor. Ulan adamın flash'ı varmış ya. Benim de vardı, ben de kullandım mecburen. Vallahi ben buralarda takılıyorum. Bizim takım da işte bir şeyler yapıyor yukarı. Mod çok düşük dayı. Enerjim yok. yedi defa, dört defa, beş defa tarifeden düşünce insanın modu sıfır oluyor. Gelme. Satıyorsunuz. Orada satarsınız bu oyunu. Ulan dibimde fight oluyor. Ben orman dönüyorum arkadaş. Onların yerinde olsam çok söverdim kendime. Şunu bir yakalayayım. Şunu da bir yakalayayım. A D C burada. Sen öldün ki. üçte üç. Ama çıkalım artık. Oy anasını satayım, gördün mü? Son anda geldi piçin şeyi. <laughs> Kenan on sekiz. <laughs> Gelme, gelme üstüme gelme. Zalim dünya. Geliyorum ejder arkadaşlar. Garen yanlış yerdesin bence kankam. Bence yanlış yerdesin ama yine de sen bilirsin. Neyse bir kişiyi götür yanında da. Ulan sen buradan geçer misin ki? Seni yine de kovalayabilirim. Oğlum ne vuruyor lan Hero? Ulti açtırtma bana, gözünün yağını yiyeyim. O bana lazım. Geliyorum. Acele etmeyin. Garen boyuna gidiyor, boğuşuyor milletle. Killini de alıyor. Ezreal da öyle. Bunlar tamam yardırıyorlar ya. Bak çaldı bak. İpneye bak. İpnetör seni. Dördü ölü. Zaten on üç dakika olmuş oyun. Hadi bitirelim. Bitirelim, siktir olalım gidelim. Benim ultim var. Rahat rahat dolaşıyorum buralarda. Aha Kenan aşağı açılmış lan. E. Vallahi kesecek lan. Amına kodumu çocuğu seni. Bak. Bak yine aynısı oldu, gördün mü? M V P bende mi lan? Adam dokuz bir yedi gidiyor anasını. İnşallah orada ölürsünüz de M V P ben alırım. Oğlum siz de ne yeteneksizsiniz. Bilerek gitmiyorum oraya anasını satayım kesersiniz mesersiniz diye. Yok abi ya, rakip de ağır yetenek oldu. Siz nasıl zümrüt oldunuz lan? Aha boss. Ela boss.
Şuna bak. dört kişi kesemiyorlar. beş kişi. Hayret, birini öldürdüler. O da o da sup. Öldürdükleri de sup. Te Allah'ım yarabbim ya. Bu kadar yeteneksiz de olunmaz arkadaş ya. Ultimi açarım. Alayınıza meydan okurum lan. Anam kuleye girdim öldüm. Ya bilerek ölüyorum. Bitsin artık oyun ya. Neyini uzatıyorsunuz oğlum? Kazanamayacaksınız ya. Hala tutuyorlar. Hala inatla. <coughs> İnatla tutuyorlar ha sonunda. Sonunda.